Bundan tam iki gün önce Telegram grubumda bir tane post paylaştım. Dedim ki arkadaşlar on dakika sonra bir tane kripto para pump olacak, patlayacak dedim. Size birazdan sinyalini vereceğim dedim. Arkasından on dakika sonra sinyalini verdim ve toplamda otuz x bir yükseliş yakaladı. Şimdi herkes tabi bunun üzerine bana şunu sordu. Hocam pump olacak coin'i veya patlayacak coin'i nasıl önceden buluyorsun dedi. Şimdi ben de bunlarla ilgili birkaç tane cümle yazdım ama maalesef bazı arkadaşlarımız bunu tam anlamıyla anlamamış. Şimdi şöyle yapacağım dostlarım, bu video içerisinde pump olacak coinleri, yani patlamaya hazır coinleri nasıl önceden buluyorum, nasıl bunları sıralıyorum, onları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Onun dışında hala bu kanala abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açmanız benim için çok önemli. Her gün birbirinden güncel ve özgün içerikler çekmekteyim dostlarım. Desteklerinizi like ve yorumlarla bekliyorum. Bu arada açıklama kısmında Telegram grubumun linki bulunmakta. dokuz bin tane çok tatlı insanız. Muhakkak Telegram grubuna sizleri bekliyorum. Şimdi dostlarım sırasıyla gideceğim. Ben ne yapıyorsam aynısını muhakkak siz de uygulayın. Uygulamazsanız bunları bilemezsiniz. Haberiniz olsun. Birinci işlemden başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu yapıyorum ben. Her zaman benim önümde bir tane dosya ve bir tane kalem olur arkadaşlar. Ve bu dosyanın içerisinde her zaman bir tane boş bir kağıt olur. Yani genelde hepsi arka arkaya dolu ama her güne yeni bir kağıt ekliyorum ben. Her gün yeni bir kağıtla çalışıyorum. Çünkü bu benim için daha iyi. Eski eskide kalıyor arkadaşlar. Tabii not aldıklarım bilgisayarda oluyor ama ben genelde günlük olarak not almayı çok seviyorum. Onun için muhakkak illa dosya olmasına gerek yok. Bir tane defter, bir tane kağıt da olabilir ama muhakkak bir kalem ve bir kağıt yanınızda bulunması gerekiyor. İkinci işlem şu olacak dostlarım. Sizden ricam. Bu almış olduğunuz boş kağıdın üzerine patlaması muhtemel kripto para yazıyorsunuz. Arkasından bir, iki, üç, dört ve beş tane kripto para için bir rol hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu roller sizler için çok önemli çünkü bunlar patlamaya hazır olan kripto paraların notları olacak. Buraya şu coin, bu coin, o coin, onlar bunlar yazacaksınız. Yani coinlerin isimleri olacak burada. Onun için muhakkak sizler için en önemli olan şeylerden bir tanesi bu kağıt işte arkadaşlar. Tamam, bunu yaptık. Şimdi diğer işleme geçelim. Şimdi duyuyorum hocam bir, iki, üç, dört, beş yazdık. E, bu coinleri nasıl dolduracağız? Yani o bire hangi coin, ikiye hangi coin yazacağız? Bunu nasıl bulacağız? Şimdi ona geçiyoruz dostlar. Genelde ben bu tarz patlayacak veya pump olacak coin'i nereden buluyorum? Arkadaşlar bakın, Binance gibi böyle yüksek hacimli kripto para borsalarında bu tarz hacmi küçük olan kripto paraları bulmak çok zor.
Yani Binance gibi yerlerde bulamazsın bu tarz kripto paraları. Ben genelde Hotbit yani Hotbit, e, aynı zamanda Gate nokta i o, aynı zamanda KuCoin ve M E X C Global borsalarında bu tarz coinleri bulmaktayım. Tabi büyük bir ihtimalle çoğunuzun belki M E X C Global'i, Hotbit'i, Gate nokta i o'su falan yoktur diye açıklama kısmına ben indirimli komisyon linkini bırakıyorum. Eğer yoksa oradan gidip kayıt oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir şey. Peki neden Binance değil de KuCoin'dir, Gate nokta i o'dur, M E X C Global'dir, Hotbit'tir bu tarz borsaları tercih ediyorum? Çünkü arkadaşlar yeni çıkan bir kripto para hemen direkt olarak Binance gibi büyük böyle kripto para borsalarında listelenmiyor. Daha çok böyle KuCoin gibi, Gate nokta i o gibi, Hotbit gibi, yani hacmi küçük olan, çok büyük olmayan kripto para borsaları listeleniyor. Ve burada listelenen kripto para genelde çoğu insan tarafından bilinmiyor. Bilinmeyen bir kripto para piyasa iyi olduğu takdirde hacmi az bile olsa güzel bir şekilde pump oluyor. En azından yani düşünsene on tane sıfır olan bir kripto para bir anda iki üç tane sıfır atabiliyor. Ya bu tarz kripto paraları bulmak çok da zor olmuyor bu tarz borsalarda. Şimdi peki bu tabi her önüne gelen yeni kripto parayı da almamak zorundasın arkadaşım. Yani düşünsene Hotbit'e daha bugün bir tane kripto para giriyor ve sen bugün gidip o kripto parayı almayacaksın. Öyle bir mantık yok kardeşim. Yani bunlar için de yapılan belli bir rotasyonlar var. Mesela atıyorum işte hacmi düşük, yeni girmiş bir kripto para. E bu kripto parayı niye alacağım ben, nasıl patlanacak, ne olacak? Bunu işte nasıl bulduğumuzu şimdi size anlatacağım dostlarım. Öncelikle Google'a girin dostlar. Google'dan CoinMarketCap'ı yazalım. CoinMarketCap'ta, yani pardon Binance'a girdim <laughs> yanlışlıkla. CoinMarketCap'ta görmektesiniz ki en iyi kripto paralar ilk yüzde sıralanıyor arkadaşlar. Bizler için tabii ki de bilinmeyen, daha böyle daha az borsada kilitlenmiş, yani listelenmiş ve borsalar genelde üç dört beşte oluyor arkadaşlar. Yani bir iki değil de üç dört beşteki kripto paralar genelde pumplanmaya müsait olan, patlamaya müsait olan on x, otuz x, elli x patlayabilecek olan kripto paraları kapsayan bir bölge arkadaşlar. Biz buradan hadi beşe girelim. beşten başlayalım. beşe girdiğimizde daha önce burada tanımadığınız kripto paraları görme ihtimali çok çok fazla. Örnek vermek gerekirse hadi gelin en alttan bakalım. Mesela C Q T. Ya arkadaş nedir bu kripto para? Hacmi böyleymiş. Yani bu kadar hacmi varmış, dolaşan arzı bu kadarmış, işte piyasa değeri bu kadarmış ve düşüşteymiş şu anda, bu düşen bir kripto paraymış. Bu iş olmaz kardeşim diyebilirsin tabii ki de. Burada her aklına gelen kripto parayı almayacaksın zaten. Burada bazı ismi olan kripto paralar ve bol sıfır olan kripto paralar var. Zaten senin burada ihtimalin olan bol bol sıfır olan kripto paralar. Yani ne kadar çok kripto parası sıfır varsa bizim için o kadar iyi. Mesela Josh, atıyorum sana, yani atıyorum ya, bunu gerçek olarak algılama, tamam mı? Sen diyelim böyle bir kripto para buldun. Ya arkadaşım uf, bunun üç tane sıfırı var, bu patlayabilir, şu an zaten yükselişteymiş, niye yükseliyor acaba diye bir bakabilirsin bu tarz kripto paraya. Aşağı indiğinde muhakkak yapman gereken şey bu kripto paranın ne işe yaradığıdır.
İlk başta bakman gereken nokta bu olacaktır. Baktığında bu, bunun ne işe yaradığı burada yazmıyor bile. Bu tarz kripto paralardan uzak duracaksın ve fark ettiysen baksana. Hot, Gate nokta i o, Bitrot ve Global'de ve mümkünse Binance'da listelenmeyen bir kripto parayı bulmaya çalışın. Şu an Josh yani Binance'da listelenen bir kripto para ve bu yüzden bu olmaz arkadaşlar. Yani bize istenmeyen bir kripto para lazım. Anlıyor musunuz? Mesela atıyorum size. Yukarı çıktık Rizon, Atalo. Girdik abi içerisine. Bakalım şöyle. Bakın M E X C Global'de, Gate nokta i o'da, BitHub'da, Latoken'da. Yani bakın çok güzel bir kripto para ve aynı zamanda bu kripto paranın bir amacı, bir uğru varmış arkadaşlar. Ve bu adamların Telegram grupları, WhatsApp grupları, aman ne WhatsApp, Telegram grupları, Twitter grupları, Instagram grupları falan varmış. Ve bu bizim için önemli olan nokta arkadaşlar. Bakın mesela Rizon Atala şöyle baktığımız, uzun vadeli baktığımızda şöyle TradingView açacağız varsa eğer, tabii ki de emin olmuyorum olduğundan. Heh. Genelde arkadaşlar diyelim böyle bir kripto parayı buldum. Tamam, çok güzel abi. Rizon Atalo. Hemen şuraya giriyoruz. Şuraya hemen bir TradingView yazıyoruz. Yazalım abi. Yazıyoruz, geldik. Şu an ben tabii ki de örnek veriyorum. Hemen ilk kripto parayı yazmayacağız arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayın yani. Rizon yazalım. Rizon Atolo. Ha bak şimdi. Diyelim böyle bir kripto para buldun kardeşim. Şimdi burada senin dikkat etmen gereken nokta ne biliyor musun? Bak şimdi. Sen bu kripto parayı aldın. Bu kripto parayı listeye eklemek istiyorsun. Çünkü yükselmekte olma ihtimali yüksek bir kripto para. Sıfır var. E yani piyasa güzelliğinde yükselebilir ki şu an zaten bile yükselmiş bile zaten arkadaşım. Hani şu anda bile bir atak yapmış, fark ediyorsan kendini yukarı tutmaya çalışan bir kripto para. Şimdi şurayı göreceksin. Bak senin için şu bölge önemli bölge olacak. Şu bölge. Şu bölge çok önemli. Eğer bu bölgeyi aşağı doğru kırıp geçmediyse, bak bu bölgeyi aşağı doğru kırıp geçmediyse bu kripto parayı pumplanacak listeye alabilirsin. Bak nerede? Bak burayı kırıp geçmediyse bu kripto parayı pumplanacak listeye alabilirsin kardeşim. Niye? Çünkü bak bu kripto para böyle bir piyasada bile kendi A T H'ını kırmamış. Üstüne üstlük bir de şu bir dakika, bu nasıl bir dakikalıkta ya? Ben bunu niye bir dakikalık yapmışım? Bunu bir ay yapmayalım. Bir hafta yapalım. Heh. Şöyle daha mantıklı. Pardon arkadaşlar. Ha. Bak kendi A T H'ını hala kırmamış. Hala kendi A T H'ını kırmayan ve hala yükselmeye çabalayan bir kripto para. Çünkü arkadaşlar niye biliyor musunuz? Pumplanacak kripto paralarda önemli olan nokta nedir? Bu kripto paranın Telegram grubu var mı? Bu kripto paranın Twitter var mı? Bu kripto paranın Instagram var mı? Önemli olan nokta bu. Tamam. Atalo mantıklı. Hemen buraya geliyorsun. Atalo yazıyorsun. Bitti.
Birinciyi buldun. Ve bu kripto para M E X C borsasında var arkadaşım. Şimdi ben M E X C borsasına giriyorum. M E X C borsasından Atalo'yu stoplu bir şekilde alıyorum. Peki stop ne olacak? Stop yapmış olduğu yükselişin altmış olduğumun biraz altında olacak arkadaşım. Yani sıfır sıfır on senin stopun olacak. Burada çok fazla para kaybetmezsin. Ama yukarı çıkarsa çok güzel para kazanırsın. Bak nasıl A T H yaptığını kendin gör. Ve bu A T H'ı sadece bu hafta yapmış. Mükemmel. Yani şuraya kadar baksana. İki tane sıfır atıyor, bir de üzerine pump yapıyor ve kendi olduğu katın üç dört katını alıyor bir anda. Düşünsene burada şu anda bir elli x yükseliş var. Mükemmel yani. Mükemmel. Bu tarz kriptoları böyle bulabilirsin. Mesela benim geçen bulmuş olduğum H N D var ya, H N D coin. Bakalım abi. Bak H N D coin'e bakmak istiyorum ben şimdi. Geçen bulmuştum ya arkadaşlar. Paylaşmıştım hatta size. Videonun başına göstermiştimdir büyük bir ihtimalle. Yani geçen buldum. Yani direnç attım. O direncin gelmesini bekledim ben. Direnç gelmeye yakında dedim ki arkadaşlar bu patlayacak. Haberiniz olsun dedim. Ve ne oldu? Tam tamına iki dakika sonra patladı arkadaşlar. Ve buna benzer daha ben sekiz dokuz tane coin paylaştım dostlarım. H N D yazıyorum bakın şimdi. Girelim bu coin'e. Hacmi küçük. Bak pumplama bölgelerini görüyor musun? Şurası bizim pump aldığımız bölgeler. Buralar bizim deli gibi parayı arttırdığımız bölgeler arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde burada yükseliş yakalamıştık. Çok güzel yakalamıştık. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Yani bu tarz kriptoları böyle bulabilirsiniz. Peki Atalo'yu buldun. Atalo'yu aldın, hesabına attın, şeyini de verdin. Mesela başka türlü nasıl bir patlayacak bir kripto para? Örnek vermek gerekirse sen diyorsun ki Atalo'yu bulduk hocam. E ben ikiye Binance'dan da bir kripto para eklemek istiyorum. Binance'daki kripto paranın patlayacağını nereden bulacağım ben diyeceksin mesela. Tamam kardeşim, çok basit bir şey yapacağım sana mesela şimdi. Örnek vermek gerekirse. Ya bu Ethereum olsun ya. Ethereum yapalım. Bilinen bir kripto para olsun değil mi? Ethereum. Şuraya hemen geliyoruz. Tamam mı? Buraya Ethereum'u açıyoruz. Sen Ethereum'un pumplanacağını önceden nasıl bileceksin? Ya bu kripto para pump olacak ama ben bunu nasıl öğrenebilirim? Nasıl bilebilirim? Yani çok basit arkadaşım. Geliyorsun buraya. Yapman gereken en önemli şeylerden bir tanesini söylüyorum sana. Twitter hesabın olması. Bak ben Twitter'ı kullanıyorum ama açıkçası arkadaşlar Twitter'ı çok da böyle paylaşım yapmak için kullanmıyorum. Yani iki bin tane takipçim var, pek girmiyorum ama hiç takip etmeyin beni. Gerek yok takip etmenize. Öyle çok fazla girmişliğim de yok yani. Öyle arada bir şeyler paylaşıyorum ben burada Atatürk'le ilgili falan. Şimdi dostlar yapmanız gerekeni size söylüyorum. Ethereum nedir? Geliyorsun buraya. Ethereum yazıyorsun. Bak Ethereum C E O. Ne çıktı burada? Vitalik Buterin çıktı değil mi? Bu adamı alıyorsun, Twitter'dan takip ediyorsun. Bak bunu muhakkak yapacaksın. Burada ben bende yapılı ama tabii sizde yapılı olmayacaktır büyük bir ihtimalle. Bak bir saat önce paylaşmış. Ne paylaşmış hemen bakalım. Uzman tavsiyesi, internette aynı şeyi yüz kere açıklamak zorunda kalmaktan bıktıysanız görüşünüzü açık ve net bir şekilde açıklayan bir makale yazın. O zaman bu yani Ethereum yükselmesiyle alakalı bir şey değil. Buraya geliyorsun. Bak burada retweetleri kapat diyorsun bak. Retweetleri kapatıyorsun. Bu adamı geliyorsun, bildirimlerini açıyorsun. Takibi alıyorsun ve bu adamı bırakıyorsun. Aynı zamanda geliyorsun Binance'a. Yine aynı şekilde Takip ediyorsun. Buraya geliyorsun, retweetleri kapat diyorsun ve burayı takip alıyorsun. Niye böyle bir şey yaptım ben şimdi arkadaşım? Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü dostlar, Ethereum'un C E O'sunun her paylaşmış olduğu bir cümle, yani Ethereum'la ilgili paylaşmış olduğu her olumlu bir cümle bu kripto paraya ortalama şöyle bir fiyat aralığı yapıyor. Yani açıklayayım isterseniz, yakın bir zaman içerisinde biliyorsunuz ki bundan dört hafta yok yedi hafta önce mi olması lazım, sekiz hafta önce mi olması lazım, tam bilmiyorum arkadaşlar. Ee, Vitalik güzel bir şey paylaşmıştı. Çok güzel bir şey paylaşmıştı. Arkasından bunu da tabii ki de Binance'ın C E O'su C Z şey yapmıştı, takip etmişti. Sonra bunun üzerine bakın, e, Ethereum'un almış olduğu yükseliş. Görüyor musunuz? Düşen bir potansiyelde bir Ethereum yükselebildi o zaman. Ne kadar yükseldi? yüzde kırk yükseldi. Bak, çok küçük bir olaya bile üç hafta boyunca bir yükseliş sergiledi. Tabii ki de burada haftalık olarak bakmayacaksın olaya. Sen burada bir haftalığına bakacaksın. Ne kadar yükseldi? yüzde yirmi yükseldi. yüzde yirmilik bir kardan bahsediyoruz. Herhangi bir küçük bir potansiyelde buradan senin yüzde yirmilik bir artışın var. Kötü bir şey değil abi. Sen düşünsene bin yedi yüz otuz altıdan bir iki yüz bin T L'ye ya da üç yüz elli bin T L'ye bir Ethereum alıyorsun, on bir tane yüzde yirmi yükseldiğinde iki bin seksen oluyor ve senin üç yüz elli bin T L'en oluyor sana dört yüz on bin dört yüz elli bin T L para oluyor yani. Az biz az buz bir kar değil dostlarım bu. Güzel bir kar yani bu. Bunu yapmanız gerekmesi için de Binance'daki herhangi bir yerde bir Binance'ı takip etmeniz lazım. E, C Z'yi takip etmeniz lazım ve Ethereum sahibi takip etmeniz lazım. Bu herhangi bir kripto başına geçerli. Mesela örnek vermek gerekirse AVAX. AVAX'ın geliyorsun buraya. Ne yapıyorsun? AVAX AVAX C E O yazıyorsun. AVAX'ın C E O'su kimmiş abi? Yazamadım. AVAX'ın, lan oğlum bu ne lan? Allah Allah. Heh. AVAX'ın C E O'su Emin Gür lan. AVAX'ın C E O'su Emin Gür müymüş? Neyse, AVAX'ın C E O'suna geliyorsun. Emin Gür Sirer diyorsun. Oğlum ben bunu bilmiyordum ha. Harbi bilmiyordum ya. AVAX pek almadığım için pek bunu bilmiyorum yani. Şaka gibi. Aa, ben gerçekten bunu bilmiyordum. Emin Gür Sirer'miş. Neyse, örnek vermek gerekirse burayı takip ediyorsun. Geliyorsun buraya. Bak daha fark ediyorsanız da ilk defa takip ediyorum bu arada. Takip etmeyen birisiyim. Bildirimleri kapat diyorsun. Buraya geliyorsun, bildirimleri aç diyorsun. AVAX'ın ofik kanalına giriyorsun. AVAX'ı takip ediyorsun. AVAX'ın bildirimlerini açıyorsun. Pardon. AVAX'ın bildirimlerini kapatıyorsun, bildirimleri açıyorsun. Şimdi burada AVAX ile ilgili her bir cümlede, yani her bir olumlu cümlede sana bir yükseliş kapısı gelir kardeşim. Yakalamış olduğun her bir küçük cümlede AVAX'tan bir yükseliş görürsün. Çok zor değil. AVAX burada sürekli olarak bir şeyler paylaşmaya çalışıyor. Ve her küçük paylaşmış olduğu bir şeyde yüzde on, yüzde beş değer kazandırıyor. Bu da güzel bir değer. Ya bunları deneyebilirsin arkadaşım. Bunlar da sana her türlü o pumplanacak kripto parayı gösterir. Unutma, yapman gereken şey bir kağıt, bir kalem ve beş tane pumplanacak kripto para ve girmen gereken bazı coin borsaları var. M E X C Global borsası, Gate nokta i o borsası, Hotbit borsası. Aşağı linkleri bırakacağım. İsteyen arkadaşlar, isteyen kayıt olur, isteyen kayıt olmaz. Duruma göre değişir.
Evet, bu videonun sonuna geldik. Umarım beni anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın dostlarım. Yarın görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Açıkçası ben beğendim. Hoşuma giden bir video oluyor bu videolar. Yani umarım tadını çıkarmışsınızdır ve sizler de bunu uygularsınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.